Hükümetin attığı adımlarla köpük giderek sönüyor. Hazine arazilerinin imara açılmasıyla hem kiralık hem de satılık konut fiyatlarında yüzde kırktan fazla düşüş bekleniyor. Enes Arol konunun ayrıntılarını uzmanına soracak. Enes, söz sende.
Evet, Türkiye'de özellikle de büyük şehirlerde son bir yılda kira fiyatlarında hem de konut fiyatlarında neredeyse yüzde yüze varan artışlar gerçekleşti. Aslında hükümet de geçen yıldan beri bu fiyatların, bu artışların önüne geçilebilmesi için çeşitli adımlar atıyor. İşte onlardan sonuncusu da hazine arazilerinin imara açılması. Peki bu durum hem konut fiyatlarına hem de kira fiyatlarının durmasına veya aşağıya doğru çekilmesine e, sebep olacak mı? Yani bu e, yararlı bir adım olacak mı? Bu durumu değerlendireceğiz. Yanımda önemli bir konuğum var. Gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş. Başaran efendim, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Aslında bu haberle beraber konut piyasası rahatlayacak. Özellikle e, çok satılıkta ve de kiralıkta müthiş bir daralma görüyoruz. Yani arz talep dengelerindeki sıkıntı konut arzının az olmasından dolayı devlet burada devreye girdi ve dedi ki e, hazine arazilerini imara açıyoruz ve buraya yeni konutlar yapacağız. Ve aslında bakarsanız
Çok affedersiniz. Hazine arazisi derken şimdi e, İstanbul'da mesela hazineye e, ait e, araziler İstanbul'un iç bölgelerinde var mı yoksa dışarıda mı? Yani İstanbul için çok etkileyici olur mu bu adım?
kesinlikle öyle, çünkü İstanbul'un hatta en değerli lokasyonlarında şu anda hazine arazilerimiz mevcut. E, şehrin göbeğinde ve de çeperlerinde yer alıyor. Tabii devlet bununla ilgili mutlaka bir planlama içerisine alacaktır. E, sonuçta şu anda görmüş olduğunuz ve özellikle İstanbul sınırları içerisinde birçok kişinin bildiği ve de bilmediği aslında devletin stoğunda çok fazla bu konuda e, gayrimenkuller var. Yani hazine arazileri var. Dolayısıyla bu haber inanılmaz derecede olumlu. Şöyle ki, çünkü biliyorsunuz devlet yine kaynağını vatandaşına açmış oldu. E, ve mağdur olan vatandaş özellikle hiç evi olmayan veya bu konuda e, taksitleriyle herhangi bir şekilde sıkıntı duyup da e, hayalinde ev bile olamayacak birçok kişi İstanbul'da şu anda bir gayrimenkul sahibi olmuş olacak. Peki bu süreç, hatta bunun haberi bile şu anda e, köpük rakamları tamamıyla indirecek. Hatta bu, bu süreç içerisindeki çok kısa sürede biz teslimini bekliyoruz. yüzde kırka yüzde elliye varan satılıkta ve kiralıkta e, özellikle rakamların ciddi bir düşüş ineceğini şimdiden müjdesini verebilirim. E, dolayısıyla eğer satılıkta eğer bir lüksünüz yoksa ve eğer bekleme sürecindeyseniz lütfen bu süreci bekleyin. Çünkü bu köpük rakamlar, rakamlar inecek. Hatta gerçek fiyatlardan da şu an piyasadaki mevcut rakamların da aşağıya inmesi bekleniyor. Çünkü piyasaya sürecek binlerce e, konut E, bu dengeleri tamamıyla değiştirecektir.
Tabii konut fiyatları düşünce bu durum kira fiyatlarına da yansıyor. Otomatikman kira fiyatları da düşmeye başlıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Aslında bakarsanız kiralık rakamları biliyorsunuz hiç kimse dur diyemiyor. Yani satılık rakamları yüzde yüzü arttı. Kiralık rakamları iki katına, üç katına artan çok fazla mağduriyet yaşayan ilçelerimiz söz konusu oldu ve de hatta vatandaşlarımız. Hal böyle olunca aslında hem satılıkta hem de kiralıkta bu bahsetmiş olduğumuz köpük rakamlar tamamıyla inecek. Dolayısıyla şu anda beklememiz gereken, sabretmemiz gereken bir süreçteyiz. Ee, Bakanlığın açıklamış olduğu hazine arazilerinin imara çevrilmesiyle olan e, belirlenmiş olan bölgelerle ilgili mutlaka talepler açılacaktır. İşte buradaki taleplerin açılması ve e, konuta insanların geçiş süreci işte maksimum bir yıl gibi bir süre gibi bir açıklama yapılmasıyla beraber birçok kişi ya bulunduğu kiracısına diyecek ki ben artık çıkıyorum veya eğer satılıkta e, bir arayışı varsa da ve piyasadaki değerler çok yüksekse diyecek ki ben hazine arazisinin olduğu yerde çok daha uygun fiyata yer buldum. Dolayısıyla dengeler tamamıyla değişecek ve olması gereken e, seviyeye inmesini biz şu anda bile e, piyasadaki hareketten görebiliyoruz. Köpük rakamlar tamamıyla indi, daha da inecek.
Hazineye ait arsaların imara açılmasıyla birlikte aslında hazine kısmında da bir e, mali kısmında daha doğrusu bir hazırlık var. Bu henüz resmi açıklamalar yapılmadı ancak bir yirmiden yüz seksen ay vadeli e, ilk ev sahibi olacaklara böyle bir e, fırsat sunulacak.
Evet, doğru. Evet. Kampanya.
Evet, henüz resmi açıklamalar yapılmadı ancak çalışmaların bu yönde olduğu konuşuluyor.
Evet. Doğru.
Bu durum ev fiyatlarına nasıl yansar?
Doğru.
E, ilk ev sahibi olacaklar kolay ulaşabilecek mi eve?
Bu inanılmaz derecede piyasaları canlandırır. Çünkü biz böyle bir kampanya bekliyoruz. Hatta e, on yıl ya da on beş yıl e, ödeme kolaylığı sağlayan, işte bir yirmi ile e, faiz oranlarının olduğu. Çünkü şu anda biliyorsunuz e, özellikle faiz oranlarının çok yüksek olmasından ve kredi limitinin belirli bir seviyede tutulmasından kaynaklanan piyasada bir daralma söz konusu. Birçok kişi ihtiyacı varken veya bu konuda limitleri varken bile e, kredi çekemediğinden dolayı istemiş olduğu gayrimenkul alamıyor. E şimdi özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi dar gelirli aileler ve orta gelirli veya hiçbir şekilde evi olmamış, yıllar boyunca çalışmış karı koca, düşünün çocuğuyla ve şu anda bu haberi dört gözle bekliyor. Çünkü bir, istemiş olduğu rakamlarda olacak. İki, ödeme kolaylığı sağlanacak. Yani içinde kiracı e, ki, sanki ödermiş gibi e, o eve sahip olmuş olacak. E, devlet kontrolünde ve bu konuda e, bu yapılan kampanyalarla beraber göreceksiniz ki bu süreç piyasaları inanılmaz derecede canlandıracak. Köpük rakamlara artık son diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Evrim Hanım değerli katkılarınız için.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, e, hazine arsalarının artık e, imara açılmasıyla birlikte o yükselen ev fiyatları ve kira fiyatlarının e, köpüğünün gideceğini, hatta fiyatların artık yavaş yavaş azalmaya başlayacağını Evrim Hanım'la birlikte değerlendirdik diyelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.